Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Erzurum yöresinin güzel bir tatlısını paylaşacağım arkadaşlar. Kadayıf dolması yapacağız bugün birlikte. Biliyorsunuz ki Ramazan'dayız. Akşam iftarlarında acaba bugün ne tatlı yapsam diye düşünüyoruz. İnşallah size de fikir olur. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Herkesin tarifi farklı olabilir. Malzeme ölçüsü farklı olabilir. Bu benim kendi evde aileme yaptığım bir ölçü, bir tarif. İnşallah sizler de yapar, beğenirsiniz. Hadi gelin tarife geçelim arkadaşlar. Öncelikle şerbetini koymakla başlayacağım. Çünkü şerbeti soğuk olması gerekiyor kadayıf dolmasının. Önce şerbeti koyalım. Kaynarken biz de orada kadayıf dolmalarımızı hazırlayalım. Şerbeti de tamamen arzunuza göre arkadaşlar. Çok tatlı seviyorsanız şeker oranını arttırabilirsiniz. Ben birebir ölçü kullanıyorum. Yani bir bardak şekerse bir bardak su şeklinde. 2,5 veya 3 bardak kullanacağım ben. Yaklaşık 500 gram kadar kadayıfım var arkadaşlar. Tam yeterli oluyor. Şöyle 2,5 veya 3 koyacağım. Ben de o arada kadayıflarımı hazırlayacağım. Şöyle yaklaşık 500 gram kadar taze kadayıf aldım arkadaşlar. Yani kadayıfınız gerçekten çok önemli. Ne kadar ince ve ne kadar taze olursa o kadar güzel kadayıf dolması yapılır. Yani benim burada bulabileceğim maksimum en güzel kadayıf budur. Tabii ki kendi yöresinde daha güzel kadayıf vardır. Erzurum yöresinde daha taze ve daha ince oluyor kadayıfları. Biz elimizdeki malzemeyi değerlendireceğiz. Şimdi şöyle bir tane borcamın içine kadayıfımı alacağım. Ve koparmadan çok dikkatli bir şekilde kadayıflarımızı şöyle bir ayırıyoruz birbirinden şöyle.
Şu şekilde. Bunları daha rahat ve daha güzel sarabilmek için şöyle bir 50 gram kadar tereyağı erittim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Onunla birazcık nemlendireceğim. Şöyle üzerine döküyorum ve her tarafına gelecek şekilde elimle ovuşturarak bütün kadayıflarıma yedireceğim onu. Tereyağı gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Şöyle hafif hafif kadayıfları koparmadan her yerine gelecek şekilde yavaş yavaş ovuşturarak her tarafına yediriyorum arkadaşlar. Kadayıflarımızı koparmamaya özen gösterelim. Ne kadar bütün olursa o kadar güzel sarabiliriz. Çok narin davranıyorum. Sadece şöyle elimle bütün her tarafına gelecek şekilde yağımız eşit bir şekilde dağılsın diye böyle ovuşturuyorum. Hatta eğer kadayıfınız kuruysa arkadaşlar, hani böyle taze ve yumuşak bir kadayıf bulamadıysanız tereyağınız çok az bir ılık olabilir. Yani sıcağa yakın olabilir. Ve kadayıfınızın üzerini kapatın arkadaşlar. Bir poşete geçirin şu şekilde kabukla birlikte. Üzerini bir streçleyin. Ve şöyle bir yarım saat kadar falan bekletin. Kadayıflarınız daha yumuşacık ve daha lezzetli olacaktır. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kadayıflarımı gördünüz. Her tarafına yağ gelecek şekilde tereyağıyla yağladım. Şimdi sarmaya başlıyorum. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde sarabilirsiniz. İsterseniz böyle birer sarmalık ayarlayıp tezgaha sererek de sarabilirsiniz. Ama ben böyle elimde sarmayı daha kolay buluyorum. Şu şekilde elime alıyorum. Şöyle. Ufak ufak altlarda dökülenler olacaktır. Onları da böyle üzerine serpiştirirseniz sarması daha kolay olur. Şu şekilde cevizimi koyuyorum. Cevizleri çok fazla toz haline getirmedim. Böyle dişe gelmesi daha lezzetli, daha güzel oluyor. Şu şekilde sarmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Küçük veya büyük tamamen kendi arzunuza göre sarabilirsiniz. Ben çok böyle ufacıcık sevmiyorum. Çok büyük de sevmiyorum. Böyle tam orta boy sarınca güzel oluyor. Bu şekilde çok sıkmayın arkadaşlar. Çok sıkarsanız yumurtaya da buladığınız zaman hamurlaşma olabilir. Onun için çok sıkmadan bu şekilde sarıyorsunuz. Böyle kenarlardan çıkanlara bakmayın arkadaşlar. Zaten yumurtaya buladığınızda bunlar tamamen toparlanıyor. Bu şekilde tabağa alıyorum. Sonrasında yumurtaya bulayacağız. Bu şekilde sararak saklama kabına koyup difrizde de saklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Canınız çektiğinde hemen yumurtaya bulayıp şerbetini atarsınız. Çok pratik oluyor. Ben genelde öyle yapıyorum. Öncesinden hazırlayıp difrize koyuyorum. Ama yumurtaya bulamıyorsunuz arkadaşlar. Direkt bu şekilde bozulmadan saklama kabına diziyorsunuz. Arasına yağlı kağıt, tekrar üzerine bir kat daha, o şekilde kat kat dizebilirsiniz. Ve misafiriniz geldiği zaman hemen çıkarıp direkt yumurtaya bulayıp kızartıyorsunuz ve inanılmaz güzel oluyor. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Çünkü çalışan bayanlar için çok pratik olur. Evet arkadaşlar, ben bütün kadayıflarımı sardım. Bir kısmını difrize kaldırdım. Bize yetecek kadarını ayırdım. Şöyle 4 adet yumurtamı şöyle derin bir kaba kırdım ve bunları çatalla güzelce çırpıyoruz. Ben bütün olarak kullanıyorum yumurtayı. Kimisi sadece sarısını kullanıyor ama bütün olarak kullandığınızda daha lezzetli oluyor arkadaşlar.
Şöyle alıyorum kadayıf dolmalarımı. Elimde düzeltiyorum tekrar şöyle eğer bozulmuşsa. Ve sardığım yöne doğru arkadaşlar, püf noktasını söylüyorum size. Sardığınız yöne doğru yumurtaya bularsanız çok fazla dağılmayacaktır. Şöyle tabağın kenarına doğru şöyle şu şekilde buluyorsunuz. Ve kesinlikle sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Kimi arkadaşlarımız böyle elinde şu şekilde sıkıyor. Sıktığınız zaman kızartırken, işte şerbeti alırken hamurlaşma olabilir veyahut da tam şerbeti içine çekmeyebilir. Ondan dolayı sadece buluyoruz ve diğer tabağa alıyoruz. Aynı şekilde sardığım yöne doğru yumurtaya buluyorum. Sanki tekrardan sarıyormuşum gibi yuvarlayarak şu şekilde alıyoruz arkadaşlar ve diğer tabağımıza koyuyoruz. Evet, yağımız kızmaya başladı. Şimdi kadayıf dolmalarımı artık yağ bırakabilirim. Şu şekilde yavaş bir şekilde bırakıyoruz. Evet, kadayıflarımız kızardı. Yağdan alıyoruz arkadaşlar. Ve soğumuş şerbetimizin içine bırakıyoruz. Dediğim gibi 2-3 dakika yeterli oluyor şerbette kalması. Şöyle bir karıştırıp ters düz etmek iyi olur. Daha güzel şerbetini almış olur.
Evet, şöyle 2-3 dakika sonra hemen servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size dokusunu göstereyim. Bakın çıtır çıtır oldu. Dışı çıtır çıtır ve içi yumuşacık güzel bir kadayıf dolması oldu. Şöyle bir sesini duyun isterseniz. Görüyorsunuz. Tadına bakamıyorum ama şöyle sizin için bir keseceğim. Tam iftara güzel bir tatlı oldu arkadaşlar. Şöyle içinde göstereyim size. Gayet güzel. İçi hamurlaşma olmadan gayet güzel oldu. Üzerine dilerseniz Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz veya cevizle. Ne isterseniz onunla, kaymakla, her şeyle olabilir arkadaşlar. Umarım siz de yapar, dener, beğenirsiniz.